Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Tek doğrulayıcı LUNC komisyonlarının %100'ünü yakarken milyonlarca Terra Classic yakıldı. Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Class Crypto, doğrulayıcı komisyonunun %100'ünü ve ay boyunca LUNC videolarının YouTube reklamlarından elde ettiği tüm karı yaktı. Tanınmış bir Terra Classic, LUNC topluluğu üyesi ve tecrübeli YouTuber olan Class Crypto, LUNC doğrulayıcısı Classis Crypto Siperer'i çalıştırmaktan elde edilen komisyonun %100'ü tek bir seferde yakıldığından kısa süre önce LUNC yakma kampanyasına katkıda bulunma taahhüdünü gösterdi. Ekstra belirteçlerle birlikte yakma işlemi. Class, gelişmeyi salı günü geç saatlerde resmi Twitter hesabı aracılığıyla açıkladı. Tweet'e göre, doğrulayıcının çalıştırılmasından elde edilen toplam komisyon 8 milyon LUNC olarak gerçekleşti. Bununla birlikte, bazı ekstralar dahil ettiği için 12,7 milyona kadar LUNC jetonu, etkileyici tarafından yakıldı. Öğle yakma zamanı. LUNC doğrulayıcı komisyonumuzun 8 milyon, %100'ünü ve bazı fazla fazlayı resmi olarak yaktık. 13 milyon Luna Classic yakıldı, %0,2 vergiden sonra, diyen Class, işlemin kanıtını bir Terra Finder bağlantısında paylaşarak tweette belirtti. Class ayrıca diğer topluluk üyelerini doğrulayıcı Classis Crypto Siper'e devretmeye teşvik etti. Birkaç saat sonra Class, erdiği başka bir övgüye değer kararı açıkladı. Ona göre ekibi, Aralık ayında YouTube'daki Terra Classic videolarındaki reklamlardan elde ettiği tüm karı da yaktı. Ayrı bir tweette eğlenceli gerçek, YouTube'daki LUNC videolarımızın bu ay ürettiği tüm reklam gelirini de yaktım dedi. Çoğu topluluk üyesi, ifşayı iyi karşıladı çünkü birkaç taraftar, etkileyicinin yakma girişimini destekleme çabalarını övüyor. Bazıları ayrıca bir takdir işareti olarak doğrulayıcısına devretme planlarını açıkladı. Son katkılarına ek olarak Class, LUNC topluluğunun aktif bir üyesi oldu ve YouTube kanalı ve Twitter hesabı aracılığıyla varlıkla ilgili gelişmeler hakkında bilgi paylaştı. Geçen cuma, daha önce bildirildiği gibi, Terra Classic'in 1 dolar fiyat etiketine olan yolculuğunu hızlandırabilecek birkaç önlemin altını çizdi. 24 saatlik yanıklar Classic'in son yakma işlemi, son 24 saat içindeki en önemli tek yakma işlemidir ve topluluk, son bir gün içinde 13,1 milyon tokenin yakılmasına tanık olmuştur. Varlığın arzının azalmasını sağlamak için her açıdan gelen katkılarla yakma kampanyası devam ediyor. Crypto Basic pazartesi günü, hafta sonu 15 milyondan fazla tokenin yakıldığını açıkladı.
En son yakmaların ardından, kümülatif yakma şu anda vergi yakma dahil, 36.2 milyar token seviyesinde bulunuyor. Geçen cuma, bir Terra doğrulayıcı, varlığın 0,01 dolara ulaşması için yakılması gereken token sayısı hakkında bazı bilgiler paylaştı. Tahmin, 2 trilyon LUNC jetonunda oturuyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.